Selamünaleyküm dostlar. Herkese bol kazançlı güzel işler diliyorum. Arkadaşlar, videomuzu izlerken lütfen abone olalım. Abone olur musunuz? Daha doğrusu bunu söyleyeyim size. Ve bir like atıp videoları bir dakika izlemeniz benim için yeterlidir. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, şu anda bedava bedava hayvanlar karınlarını doyuruyor. Hani bundan sonra pek bir şey cebimizden çıkmayacak Allah'ın izniyle. Çünkü Allah'ın verdiği nimetleri görüyorsunuz. Ne şekilde otlak alanlar nasıl görüyorsunuz. Hayvan bir saat falan eğer düzgün bir şekilde yerse bu şekilde hayvanlar bir saatte bomba gibi olurlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani çayırları görüyorsunuz. Hani 30 santime yakın, 20-25 santime yakın, 30 santime yakın yerler de var. Bu şekilde hayvanları çıkarıyoruz. Sabahları işte bir de biraz yem veriyorum. Başka da yem vermiyorum ki yemi de şu şekilde şunun için veriyorum. Koç katımı yapacağımız için yem veriyorum, yani kuru yem veriyorum. Onu söyleyeyim. Açıkçası bizim küçükleri evde tuttum. O yeni doğum yapmış olanları şey yoruluyorlardı da 4-5 günlükler. En az bir 10 günlük olsunlar. Şunun gibi, şu beyaz gibi olsunlar hemen hemen. Zaten bu beyaza nerede bakarsan 20 günlüğe yakındır. Evet, 20 günlük var ya. Evet, 20 günlüğe yakındır. Bunun yaşına gelsinler. Ondan sonra onları da getirmeye çalışacağız. Telefonu tutayım bu şekilde. Sigaramı sarayım. Sevgili dostlar, şu anda gerçekten yağmurların bitmesini artık bekliyoruz biz de. Zaten bir 15-20 güne de hepsi bitecek. Yağmur falan filan kalmayacak. Gerçi öyle diyoruz da Haziran'a kadar yağmur yağdı geçen sene. Şey olmaz hiçbir zaman. Yağmuru da biteceğini zannetmiyoruz ama birkaç gün sonra şu anda mesela sıcak memleketlerde Urfa'da bostan falan ekilmiş. O yüzden şurada da Ekeceğiz ama daha zamanı var. Ya buranın normal şartlarda burada gece ile gündüz arasında fark çoktur. Çünkü geceleri 2-3 derece kadar düşüyor. Mesela bugün öğleden sonra diyebilirim ki 25-30 dereceye kadar çıktı. O şekilde çıkınca da fideler ister istemez bir adrenalin yaşıyorlar. Adrenalin derken hayvanlar, bitkiler zarar görebiliyor. O yüzden bostan da şu anda ekemiyoruz. Hayvanlarımızla şu anda ilgileniyoruz. Hayvanlarımızla şu şekilde ilgileniyoruz. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Emek veriyorsa Allah herkese emeğine göre versin inşallah. Hayvanları bak mesela önünü kestim, tuttum, tuttum, tuttum. Bu şekilde hayvanlar yerinde durabiliyorlar. Tam hayvanlar yerinde durabiliyor derken hayvanlar yine hareketlendi. Biraz da olsa önünü bazen kesmek lazım. Geri çevirdin mi hayvanları normalde tıraş edip gitmeleri gerekiyor ama maalesef şu an burada öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmayınca da bu şekilde oluyor. Keçi karnına baksana. Nasıl şişmiş. Bir yukarıya çıkayım. Evet, yukarıya çıktım arkadaşlar. Şu şekilde alanı görüyorsunuz. <clears throat> Az bir yere tırmanıyoruz. Nefes nefese kalıyoruz. Lanet olası sigara insanı bitiriyor resmen. Allah'tan daha genciz. Ya yaşlı olsaydık tükenirdik resmen. Ya güzel baksana, kimseyle uğraşmıyoruz. Kimseyle uğraşmıyoruz. Kimsenin sesi gelmiyor. Dedikodu yok. Fesadi yok.
Bu şekilde bir 20 dakika daha Ege yeseler karınları bomba gibi olur. 1,5 saattir neredeyse dışarı çıkarmışım. <clears throat> Bak artık. Hayvan durdu mu bilin ki hayvan doymuş. Tabii bu mor karamanların doyma şeyi ne kadardır bir onu çözemedim. Zaten yavaş yavaş hayvanları oraya götürüp oradan da ahıra götüreyim. Saat kaç şu anda bakayım. Saat 5. Bir yarım saat daha yeseler ki inşallah yerler. Çünkü yiyeceklerini zannetmiyorum ama hayvan o kadar yeme şeyine sahip değil. Aşırı çünkü oldu. Orada oğlakla kuzu kavga ediyorlar. Bu şekilde bunları ileriye alayım. Gidem besilerini yemine de vereyim. Onların da yemini verdikten sonra bunlar da yavaş yavaş oraya kadar gelir. Ama yine bir 5-10 dakika daha bekleyeyim. Yavaş yavaş ineyim. Baksanıza nasıl yiyorlar. Çok susuyorum ya, acaba neden? Ha, bu şekilde. Suyumuz da geçiyor. De su da için. Suyunuz da burada. Daha ne istiyorsunuz? Hayvanlara biraz gireceğim. Aa, tatlı bir kavga. Hadi. Ne oldu? Ben geldim, kavgayı bıraktınız. Evet, ben geldim, kavgayı bıraktılar. Şu şekilde arkadaşlar.
Şunları bir alalım. Az bir yere püskürtelim. Bunlar bir yaylımı görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, telefonu yere bırakıyorum, görüyorsunuz. Şu şekilde bir geri püskürttüm. Şu şekilde az az yavaş yavaş da yürüyorlar. Evet arkadaşlar. Birbirinden kopuklar, neden acaba? Şu şekilde gidelim. Şunu aslında doydular da. Bir tıka basa yesinler ki yarın sabaha kadar. 5.30-6'ya kadar yesinler. Oo, benden korktular. Aha. Tatlı bir kavga. O hiçbir zaman geri dönmez. Au. Güzel ve tatlı bir kavga. Ha, büyükler araya girerek kavga sonlandı. Ama oğlak hala gün durmuyor. Evet arkadaşlar. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağız. Bunları da geri çevirelim. Ondan sonra hatta bunlar tıka basa dolunca kadar da götürmeyeceğim eve. Dostlar, hepiniz Allah'a emanet. Sağlıkla kalın, güzellikle kalın. <clears throat> Hepiniz selametle. Allah'a emanet olun dostlar. Güzelliklerle kalın. Allah'a emanet hepiniz. Şimdiden teşekkürler.